Mumba ve Niku, haydi bugün de gel. Mavi ceketli Mumba, pembe dino. Morlar içinde Niku, o bir yavru köpek. Onlar Madagaskar'da karaya vurmuşlar, öylesine vahşi ve özgürler. Lemurlar ağaçtan ağaca zıplıyor. Yeşil cenneti ormanlar ve parlak plajlarla Mumba ve Niku uçmak için hazırlar. Zingi kayalarından baobab ağaçlarına Madagaskar'da kolaylıkla keşfedecekler. Mumba ve Niku toprağı dolaşıyorlar. Madagaskar'da kumda oynuyorlar. Lemurlardan bu kalemunlara zıplıyorlar ve tırmanıyorlar. Bu kadar eğlenceli bir macera, biricik türden. Dolan dolan asma parçaları ile yağmur ormanlarından geçerken Mumba ve Niku kaçırmak istemez. Vahşi hayattan hareketli sokaklara, ormanın ritmine göre Madagaskar'ı keşfedecekler. Renkli geçkolar ve yükseklerde uçan kuşlarla Mumba ve Niku gökyüzüne ulaşıyor. Nadir yaratıklardan dağ yollarına Madagaskar'da öyküleri takip ediyorlar. Mumba ve Niku toprağı dolaşıyorlar. Madagaskar'da kumda oynuyorlar. Lemurlardan bu kalemunlara zıplıyorlar ve tırmanıyorlar. Bu kadar eğlenceli bir macera, biricik türden. Yoğun ormanlardan geniş plajlara Mumba ve Niku gurur içindeler. Bol bol vahşi hayat ve okyanus manzarası ile Madagaskar'da eğlence asla bitmiyor. Gerçek bu. Mumba ve Niku kalpleri neşe dolu.
Madagaskar'da korkacak bir şeyleri yok. Baobab ağaçlarından lemurların çağrısına, Madagaskar maceraları hepsinin en iyisi.
Go.
Beğen, paylaş, abone ol hemen. Moomba ve Niku hep neşeyle süren. Birlikte gezeriz, birlikte oynarız. Bu sihri kaçırma, bir tıkla yanımızda kalırsın.